Evet, e, İstanbul'daki dokuz yüz altmış üç muhtar adına, Türkiye'deki elli bin iki yüz yetmiş sekiz tane köy ve mahalle muhtarımız adına geçmişten çalışmalarımıza başladık ve netice itibariyle ilk defa sivil toplum kuruluşları adına İstanbul harekete geçmiştir. Ve Ankara'daki yapmış olduğumuz ziyaretlerde muhtarlıklarımızın düşmüş olduğu sıkıntılar vesilesiyle dönemin İçişleri Bakanı bize dedi ki derhal toparlanın, durumunuz iyi değil demişti. Bunun üzerine de biz Ankara'da Türkiye'den arkadaşlarla bir araya geldik ve netice itibariyle aldığımız karar doğrultusunda ilçelerimizde derneklerimizi, illerimizde mümkün olduğunca federasyonlarımızı kurarak Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu'nu kurduk. O günden bugüne Türkiye'de yolumuza devam ediyoruz. İstanbul Muhtarlar Federasyonumuz olarak her alanda olduğu gibi bu alanda da yine federasyonun, konfederasyonun en büyük e, destekçisidir ve çalışmalarında öncülük yapmıştır. İstanbul otuz dokuz ilçemiz içerisinde de beş bin dört yüz doksan sayılı yasanın muhtarları sıkıntıya sokmasından sonra belediyelerimize çok iş düştü. Sağ olsunlar, e, bu alanda da Türkiye'ye, İstanbul'a örnek, rol model olarak Maltepe ilçemiz ve belediye başkanımız Sayın Ali Kılıç Bey olmuşlardır. Ben muhtarlarımızın her zaman yüzünü güldürdüğünde, e, bizi zor zamanlarda yalnız bırakmadığı için bizim muhtarlarımızın sekreteryası başta olmak kaydıyla genel giderlerini devamlı karşılamıştır. İstanbul'da ve Türkiye'de kürsüye çıktım, her yerde bunu dile getirmişimdir. Çünkü burada bizimle beraber bu toplantılarda olan arkadaşlarımız var. Çok hepsi de, e, bunları biliyorlar. Bir kez daha bu vesileyle dile getiriyorum. Bugünkü toplantımızı Belediye Başkanımız Sayın Ali Kılıç Bey'in himayelerinde Maltepe muhtarlarımızın ev sahipliğinde gerçekleştirme fırsatını yine bugün bize verdiler. Ben bizlere vermiş olduğu bu hizmetten dolayı Sayın Başkanıma, çok değerli ekibine, bizlere bugüne kadar hizmet veren isimsiz kahramanlara tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bugün toplantımız tek gündem üzerine yapılacak. Şimdi protokol konuşmalarımız bittikten sonra daha sonra biz gündem üzerine İstanbul Muhtarlar Federasyonu olarak toplantımıza devam edeceğiz. Malum İstanbul'un trafiğinden dolayı biraz geç kaldık. Onun için bu açığı kapatmak için de konuşmalarımızı da ona göre Yapıyorum ben kendi adıma söyleyeyim. E, toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Avcılardan Tuzla'ya kadar bu sabahın köründe, bu trafiğin yoğunluğunda yorulmadan e, buralara teşrif ettiniz. Bizleri yalnız bırakmadınız, onur ettiniz, şereflendirdiniz. Tekrar tekrar zatenlerinize çok katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum saygılarımla. Ben şimdi konuşmalarını yapmak üzere Federasyon Genel Başkanım Sayın Kadir Dilbalta'ya mikrofonu arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Çok teşekkür ederim Sami abi, Sami Başkanım. Evet, e, yine bir sofranın etrafında buluştuk. Ne mutlu bize, ne mutlu böyle büyük bir aile olduk. E, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Saygıdeğer Belediye Başkanım, saygıdeğer Başkan Yardımcılarım, çok kıymetli yönetim kurulu üyelerim, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli basın. Sami abi çok güzel izah etti. E, yeni arkadaşlarımızın bilen var, bilmeyen var. Yani çok emek verdik. Bu emeğe gerçekten e, yaşayan bilir, e, bir de o yolu yürüyen bilir. Hem Ankara ölçeğinde, hem ilçe ölçeğinde, hem il ölçeğinde e, Sami abinin dediği gibi e, tüfek icat oldu, mertlik bozuldu. Mernis çıktı, muhtarlar taca çıktı. dokuzuncu maddeyi bulup hayata geçiren bu acizane kardeşinizdir. Bakan esnaf defter karıştırır misali Ümraniye'de bir karar çıkarttırdık. Bütün ilçeleri gezdik. O zaman Maltepe Belediye Başkanımız Mustafa, Mustafa Zengin, ona gittik. Allah ona da selamet versin. Ee, hemen e, karar verdirdi. İşte Battal'ı gezdiye. Hepsini otuz dokuz ilçeyi gezdik. Bazı belediyelere otuz defa gittik. Bazıları hala direniyor. Ama o gün evet hemen ilk seferinde şeyi veren bir tanesi Maltepe Belediye Başkanı'ydı. Bugün de bunu üzerine koyarak çok daha güzel şeyler yapan Ali Başkanıma teşekkür ediyorum. Başkanım, bizim bir felsefemiz var. Ben hep diyorum arkadaşlarıma, hem e, kendimin yanında arkadaşlarımı da e, bu konuda çok eğitmeye, yetiştirmeye çalışıyorum. Yani biz diklenen, efendim ego yapan kurum değiliz. Dik durarak, onurlu bir şekilde iyi iş yapana teşekkür eden, işini iyi yapmayana şikayetimizi yapmak bir kurumuz. Dolayısıyla bunun kısaltılmışı muhtarlık teşekkürle şikayet arası makamdır. El pençe makamı değildir. Saygı makamıdır. Biz bunu federasyon olarak çalışmalarımızda, sempozyumlarımızda, eğitimlerimizde hep anlatıyoruz. Biz devletin yanında milleti, milletin yanında devleti temsil ediyoruz. İktidarıyla, muhalefetiyle hepsine eşit mesafede çalışmalar yaptık. Sami abi eskilerimizden biliyor. Bülent abi bizim abimiz, duayenimiz başımızda. Hiçbir zaman bir siyasete bulaşmadık. Her partiye, her belediyeye eşit mesafede durmaya çalıştık. Muhtarlığın zaten doğası buna çok uygun. Seçime girerken ne yapıyoruz arkadaşlar? Herkesten oy istiyoruz. Var mı yüre, yüreği yiyen, bana falan partide oy vermesin diyen? Yok. Dolayısıyla muhtar bu duygularla halka hizmet ederken Tarafsız. Belediyede hizmet alırken de kaymakamlık diğer kurumlarla orada da duruşunu net olarak ortaya koyuyor. Diyor ki beni halk seçti, ben halkım adına buradayım. Biz İstanbul Muhtarlar Federasyonu olarak bu noktada çok çalışmalar yaptık. Sempozyumlar yaptık. Kapatılması düşünülen kurumu bu noktaya getirdik. İstediğimiz yerde miyiz? Değiliz. Ne istiyoruz? Yasa istiyoruz. Ne diyoruz? Ankara'da devletin masası, o masadan çıksın artık muhtarların yasası. Bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi bizim için çok önerge verdi. E, şu anda e, AK Parti mutfağında bir çalışma var, bekliyor. Bu görüşmeleri yaptık Ankara'da kaç defa, bekliyoruz. İdris Naim Şahin'in zamanından beri Sami abinin dediği gibi bir şey başladı çalışma. Gidin örgütlenin dedi bize. Ona da Allah selamet versin. C H P'nin ölen şeyi neydi rahmetli?
Mevlüt Aslanoğlu.
Bizim Mevlüt Aslanoğlu Malatyalı. O da bizim için çok, evet. Senin hemşerin hemen bu arada kendine bir pay çıkar Bülent abi. <laughs> Yani biz diyoruz akıllı belediye başkanı, akıllı siyasetçi muhtarı koluna takar, sahaya ve sorunlara hakim olur. Bunun başka bir izahı yok. Muhtarı sevmek zorunda değilsiniz. Siyasi görüşü memleketi sizi ilgilendirmez. Seçilmiş belediye başkanı, atanmış kaymakam, atanmış vali, devletin bütün kurumları çalışma paydaşı olarak onunla beraber çalışmak zorundadır. Ha dönüyorum bize. Biz de siyasi terim kullanmadan, efendime söyleyeyim, e, körü körüne eleştiri yapmadan, adab usulüyle beraber, yasaların verdiği yetkilerle beraber kendimize değil halkımıza isteyerek başarılı olacağız diyorum. Maltepe'de güzel bir örnek var. Biz e, bunu her zaman görüyoruz, söylüyoruz. Ali Başkan'la bu ikinci toplantımız oldu. Muhtarlarla paydaş çalışma anlayışına teşekkür ediyoruz. Onlara verdiği maddi manevi desteğe teşekkür ediyoruz. Tekrar ediyorum. Belediye Kanunu dokuzuncu maddesinde yetki vermiş kanun. Dolayısıyla vermeyenler aslında vebale giriyor, suç işliyor, hakka, hakka giriyor. Verenler de az veren var, çok veren var. Hepsine saygı duyuyoruz. Vermeyenleri de, evet burada Fatih var, Beyoğlu var. Orada biraz <laughs> sıkıntı var. Beyoğlu Başkanım e, inşallah sizin başkan da hakkınızı verecektir diye düşünüyoruz. Sen alacaksın onu bak. Kadın eli değen yerde bu iş olur diye düşünüyorum. He? Ümraniye alıyoruz da biz e, yeteri kadar değil. Alıyoruz. Öyle öyle yağma var mı? He bak bu arada tek kadın belediye başkanı Sancaktepe bir müjde vereyim. dört bin iki yüz elli lira şeye çıkarttı bir anda. Asgari ücrete çıkarttı. Ee, inşallah şimdi bütün belediyeler onu örnek alacak. Ee, dün aradım, teşekkür ettim kendisine. Siz de telefonunu bilemez, teşekkür etsin ona. Evet. Kadın var ya, kadın şeyi yıktı. Duvarı yıktı yani. Hepsi tek karar aldık diyorlardı. iki bin beş yüz lira.
Orhan abi komşu ilçesidir. E, dün aradım ben Şeyma Hanım'ı. Dolayısıyla iyi örneklere, iyi yap bize yakın durana bize yakın duruyoruz. Yani bunu nefsimiz için yapmıyoruz. Sahada devlete en az yük olarak devletin bütün yükünü çeken bir kurumun desteklenmesi lazım. Bunun başka türlü izahı yok. Yasalarla, ama en güzeli merkezi hükümetin bize adam gibi yasa vermesini istiyoruz. Bu konuda çalışmalarımız on bir yıldır devam ediyor. Çok ciddi çalışmalar yaptık. Çok büyük e, diplomasi yaptık. Çok büyük Ankara yollarını aşındırdık. Çağdaş, demokrasiye yakışan, halkın seçtiği adama yakışan, kadına yakışan bir muhtarlık kurumu. Devletin ilk kapısına geldiği zaman vatandaş orada e, yasasıyla, duruşuyla, kurumuyla işini çözen bir kurum bulduğu anda hem devlete saygısı artar, hem devletin işi hafifler mantığıyla çalışmalarımızı yapıyoruz hep. Ben teşekkür ediyorum bize bu sofrayı kuran Ali Başkan'a, Ali bizim şahımız, <laughs> başkanımıza teşekkür ediyoruz, ekibine. Beraber yol yürümekten şeref duyduğum birbirinden kıymetli muhtarlarım, yıllardan beri beraberiz. Hep eksikleri bana yazın, bütün güzellikler sizin olsun diyorum. Sami abiye böyle bir güzel sofranın kurulmasına vesile olduğu için teşekkür ediyorum. Biz büyük bir aileyiz. Demokrasi yoluna, ülkemize hizmet yolunda çalışmaya devam edeceğiz diyorum. Bu vatan hepimizindir. Birbirini yok sayarak değil, birbiriyle kucaklaşarak, birbirini severek, sayarak çalışmak niyetine diyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Evet.
Efendim, Sayın Genel Başkanımıza bu güzel konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi de yine az önce ifade ettiğim gibi bize her zaman gönlünün kapısını, sofrasını açan Maltepe'mizin çok değerli belediye başkanı Sayın Ali Kılıç Başkanıma konuşmalarını yapmak üzere mikrofonu arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Evet, değerli muhtarlarım, çok kıymetli federasyon başkanım, başkan yardımcım, sevgili müdürüm ve basınımızın güzide temsilcileri. Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Maltepe'de sizi ağırlamaktan büyük bir onur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Hazreti Muhammed Efendimiz buyurur ki, İstanbul kadim bir kenttir. İstanbul'u fetheden komutan ne güzel komutan olur diyor. Evet, İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet Hazretleri fethettiler. Aradan geçen asırlardan sonra siz de bu kıymetli komutanın fethettiği bu kıymetli kentin kale komutanlarısınız. Dolayısıyla bu kale komutanlarını Beş asırdır bu bayrağı burada dalgalandıran, ezanlarımızın susmaması için mücadele eden, her mahallede, her sokakta, her köşe başında insana dokunmayı hakka hizmet sayan muhtarlarımın önünde özellikle hakkın rahmetine kavuşanlara Allah'tan rahmet diliyorum, önünde saygıyla eğiliyorum. Ama bugün bu mücadelenin bir yerinde olup devam eden arkadaşlarımıza da şükran duygularımı ifade etmek istiyorum. Ve sizi bugün bu kadim kentin çok güzel bir ilçesinde, aşağı yukarı yüz yıllık bir tarihi olan Maltepe'de ağırlıyoruz. Neden yüz yıl? Çünkü daha Osmanlı İmparatorluğu yıkılmadan buralar o zaman da böyle tatil beldesi, hafta sonu insanların buluştuğu beldeler olarak e, kullanılmış. O dönemlerde, yani bin sekiz yüzlü yılların sonunda, bin dokuz yüzlü yılların başında Maltepe'de yaşayan ileri gelenler e, toplanırlar. Ya arkadaşlar biz burada kazanıyoruz, burada yaşıyoruz, bu parayı niye saraya verelim? Biz burada yatırıma dönüştürelim diye düşünürler ve bu duygularını bir mektupla o zaman saraydaki padişaha gönderirler. Padişah Hazretleri o zaman bir tamim çıkarıyor. Tamam diyor, bundan sonra diyor siz kazandıklarınızı orada yatırın diyor. Maltepe aslında o günden bugüne ilçe statüsünü almış bir İstanbul ilçesidir. Aradan geçen zaman içerisinde zaman zaman Kartal'a bağlanmıştır. bin dokuz yüz seksen darbesinde kapatılmıştır. Sonra tekrar yaşam bulmuştur ama yüz yıllık bir geçmişi olan, tarihi olan bir kentten bahsediyoruz. Ve siz şu anda gerçekten İstanbul'un balkonunda oturuyorsunuz. Biraz sonra dışarı çıktığınızda adaların tümünü avucunuzda görmüş olacaksınız. Burası sosyal tesislerimizden bir tanesi. Ee, <clears throat> düzenli olarak sivil toplum örgütlerimizi, arkadaşlarımızı, dostlarımızı, Maltepe'de ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimizi burada ağırlıyoruz. Gün içerisinde vatandaşlarımız gelip burada çocuklarla, aileleriyle yemek yiyebiliyorlar, gezebiliyorlar. Ön tarafta çocuklar parkta oynayabiliyor. Aşağıda kamelyalarımız var. Ee, yazın özellikle kahvaltı yapmak isteyen, hafta sonu takılmak isteyen ailelere açmış bulunuyoruz. Değerli arkadaşlar, Maltepe'miz on sekiz mahalleden oluşuyor. Ve bugün birkaç arkadaşım burada olmasa da on sekiz mahalle komutanımız, kale komutanımız bugün aramızda. Ben de bu arkadaşlarıma huzurlarınıza bir kere daha teşekkür etmek borç biliyorum. Eğer hala yüzüm gülüyorsa Maltepe'de, hala enerjim varsa ikinci dönem, ben bunu muhtarlarıma borçlu olduğumu ifade etmek istiyorum. on sekiz mahalle dedik. Tabii ki İstanbul'un değişik kentlerinden, hem Avrupa yakasından hem Asya yakasından Çok değerli muhtarlarım burada. Aslında birbirimize benziyoruz. Temel sorunlarımız aynı. Bunlardan bir tanesi örneğin işsizliktir, değil mi? Diğeri trafiktir. Öbürü de kentsel dönüşümdür, yerine göre değişmek kaydıyla. Maltepe'de temel üç sorundan bir tanesi buydu biz göreve başladığımızda. İşte biraz önce bahsettiğim gibi muhtarlarımın da katkısıyla öncelikle kentsel dönüşüm sorununu geçen dönem <clears throat> Allah rahmet eylesin aramızdan ayrıldı. Sayın Kadir Topbaş Başkanımızın, Kadir abimizin de katkılarıyla üç mahallemizin kentsel dönüşüm planlarını nadir sayılabilecek şekilde oy birliğiyle Büyükşehir'den geçti. Oy birliği. Kolay geçmiyordu biliyorsunuz. Mutlaka orada bir muhalefet şerri konuluyordu. Ama biz muhtarlarımızla, e, Maltepe'de yaşayan hemşerilerimizle, yerel basınımızın temsilcileriyle ortak bir iradeyi masaya koyarak bunun bir toplumsal sorun olduğunu siyasete bakmamak gerektiğinden yola çıkarak masaya yatırdığımızda o zamanki Çevre ve Şehircilik Bakanımız Mehmet Özhaseki'ydi. Eski Kayseri Belediye Başkanı, bakandı. Sonra Kadir abi, valimiz, bakanlarımız hepsi desteklediler. Biz bu planları gerçekleştirdik. Tabii ekonomik kriz nedeniyle ne yazık ki orada çok fazla yol alamıyoruz. Yani çünkü bu kentsel dönüşüm e, bir Fikirtepe örneği olsun istemiyoruz arkadaşlar. İstiyoruz ki kentsel dönüşüm tamamlandığında otuz yıldır, kırk yıldır, elli yıldır bu mahallede yaşayan hemşerilerimiz burada yaşamaya devam etsinler. Yoksa lüks konutlar yapıp aidatı yedi sekiz bin liraya çıkardığınızda bu insanlar zaten burada yaşama şansı olmuyor. Dolayısıyla dairesini satıp başka bir yerde gecekondulaşmaya devam ediyor. Biz işte kentsel dönüşümü yerinde dönüşüme çevirmek istiyoruz. Bunun mücadelesini veriyoruz. Sağ olsunlar hemşerilerimiz de bize sahip çıkıyor. Muhtarlarımız da sahip çıkıyor. Hükümet de çok açık bir şekilde ifade etmek istiyorum. Bu konuda bize son derece katkı sunuyor, destek veriyor. Bir birliktelik içerisinde mücadele ettiğimizi özellikle de ifade etmek istiyorum. Diğer temel sorunlardan bir tanesi de trafik sorunu, bir alt geçit projemiz vardı. Geçen dönem gündeme gelmişti. Benden önceki belediye başkanlarımız da çok mücadele etmiş. Allah razı olsun hepsinden. Ama bu dönem nasip oldu. Ekrem Bey'in, başkanımızın görevi devralmasından sonra Maltepe'nin bu ikinci temel sorunu olan trafiği yer altına indirmek için kazmayı vurduk, çalışıyoruz. dört beş ay oldu. İnşallah gelecek yıl Mayıs ayında, yaz aylarında bir tatsızlık olmazsa planlara göre önümüzdeki yaz aylarında da burayı trafiğe açmış olacağız. Dolayısıyla Maltepe'nin merkezinde hem yaya geçidimiz çoğalacak hem de trafiğimiz yer altına inecek. Bir diğer konu da işsizlik. Aslında bu hepimizi ilgilendiren bir konu. İstanbul'un tümünde, Türkiye'nin her tarafında işsizlik var. Maltepe aynı zamanda bir üniversite ilçesine, kentine dönüştü arkadaşlar. İlçe sınırlarının içerisinde Yeditepe Üniversitesi var, Maltepe Üniversitesi var ve son olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın önerileri doğrultusunda Kenan Evren Kışlası boşaltıldı.
Ve Kenan Evren Kışlası'na Türkiye Cumhuriyeti'nin, Cumhuriyet tarihimizin en önemli, en köklü üniversitelerinden biri olan Marmara Üniversitesi'nin kampüsleri yapılıyor. Allah nasip ederse bittiğinde yetmiş seksen bin öğrenciyle Marmara Üniversitesi Maltepe'ye taşınacak ve Maltepe'deki üniversite öğrenci sayımız yüz elli bini geçmiş olacak arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Nüfusumuzun artması anlamına geliyor. Ben iki bin on dörtte görevi devraldığımda dört yüz otuz beş dört yüz kırk bin nüfusumuz vardı ve şu anda beş yüz otuz bin nüfusumuz var arkadaşlar.
beş yüz elli bin ya.
Yani neredeyse yüz bine yakın resmi kayıtlara bir artış söz konusu. Bu üniversiteli gençlerimizin de buraya taşınmasıyla birlikte kimi eşiyle taşınacak, kimi annesi babasıyla taşınacak.
Git sigaranı iç sen. Biz belki yerlerini dolanabilirsiniz. Ayıp olur değil mi?
Maltepe'de hem nüfus artışı sağlanmış olacak hem de sıkıntılarımız bir ölçüde artmış olacak. Nedir sıkıntılar? E, üniversiteyi bitiriyor. Ne yapacak bu arkadaş? Gidip kahvede oturacak değil mi? İş bulamazsa. İşte bu nedenle geçtiğimiz dönem, e, üzerinde tartıştığımız, toprak analizlerini yaptığımız, fizibilitelerini çıkardığımız, planlarını çizdiğimiz bir Mexpo projemiz vardı. E, Maltepe sınırları içerisinde bir uluslararası kongre ve fuar alanı projemiz vardı. Bunu rahmetli Kadir Topbaş Başkanıma ve İstanbul'un otuz dokuz belediye başkanına bir briefing vererek Maltepe'de arz etmiştim kendilerine. Çok da beğenmişlerdi. En azından Avrupa yakasında trafiğini biraz indirmiş olursunuz demiştim. Bütün trafik oraya akıyor. Fuar orada, havaalanı orada. Anadolu yakasında on dört ilçemiz var. Ben dahil. Hangi belediye başkanımız bu aylarda, kışın bir uluslararası etkinlik yapmaya kalksa böyle bir salonumuz yok. Bir kongre yapmaya kalkıyor, böyle bir salonumuz yok. E, turizm dediniz, turizm Avrupa yakasında. E, sanayi yok, tarım yok. Nasıl geçineceksiniz? Dolayısıyla işsizlik her gün biraz daha artmış olacak. Biz Maltepe sınırları içerisinde Mexpo Fuar Projesi'ni planladığımızda, planlarını çizip hayata geçirmek için öncelikle o zamanki Kadir Başkanımıza, daha sonra valimize, sonra bakanlarımıza, en son Sayın Cumhurbaşkanımıza e, Maltepe'yi ziyaret ettiklerinde arz ettiğimizde e, projeye sıcak baktı. Hemen talimatlar verildi. Çevre Bakanımız Murat Bey devreye girdi. Buradaki kışlanın yöneticileriyle, Genelkurmay Başkanımızla, Savunma Bakanımızla herkes seferber oldu ve sonuçta nihayetinde fikir olarak Maltepe Belediyesi'nin fikri olan bu proje sonuçta bir devlet projesine dönüştü, bir milli projeye dönüştü. Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla resmi gazetede yayınlandı ve Nurettin Baransel Kışlası sınırları içerisinde kalan beş yüz otuz dönümlük arazi Mexpo fuar alanına dönüştürüldü arkadaşlar. İnşallah en kısa zamanda buranın temeli de atılır. İnşaat tamamlandığında, proje tamamlandığında yirmi beş bin kardeşimiz iş bulacak. yirmi beş bin kardeş.
Yetmedi, Anadolu yakasındaki bütün taksiler kazanacak. Yetmedi, bütün restoranlar kazanacak ve Anadolu yakasındaki bütün oteller dolmuş olacak. Bilirsiniz, gezmişsinizdir, görmüşsünüzdür. Dünyanın neresinde, hangi kentinde ya da hangi şehrinde bir fuar var ise o kent kalkınmıştır arkadaşlar. Otomatikman kalkınır. Yani turizm dediğimiz sadece tatil turizmi değildir. Bir de fuar turizmi vardır. İnşallah en kısa zamanda gerekli krediler bulunur, altyapı oluşturulur. Devletimizin büyükleri, bakanlarımız <clears throat> elinden gelen desteği esirgemeyerek bu projeye destek verirler ve harfiyatını almaya başlayarak Anadolu yakamıza, İstanbul'umuza, güzel ülkemiz Türkiye'mize bir kardeşiniz olarak Maltepe Belediyesi ekibiyle beraber böyle bir projenin fikir babası olmaktan, lokomotifi olmaktan, fitilini ateşlemekten büyük bir onur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Hepinize destekleriniz için şimdiden çok çok teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorum bugün geldiniz, güzel bir sohbet edeceksiniz. Ben birazdan aranızdan ayrılacağım ama bizim kale komutanları burada, Maltepe'yle ilgili soru varsa onlar yanıtlarlar zaten. Hiçbir sıkıntı olmaz. Sizi kaderinizle baş başa bırakıyorum. <laughs> Sizi tartışacaksınız, konuşacaksınız. Dolayısıyla inşallah bu toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sadece bugün değil, ne zaman ihtiyaç duyarsanız, ne zaman bir toplantı organize etmek isterseniz orayı burayı aramanıza gerek yok. Muhtarlarımızı arayın. Burası emrinize amade. Burası olmazsa aşağıda toplantı salonumuz var. Hiç kendinizi yormayın. Belediye başkanlarını arayıp telefonuma çıkmadı demeyin. Buraya gelin arkadaşlar. Sabah dokuzdan sonra burası açıktır. Her zaman kullanabilirsiniz. Merkezi bir yerdir. Diğer Sancaktepe, Beykoz, Çekmeköy yani e, aşağı yukarı Anadolu yakasının merkezidir. Çok rahat ulaşım sağ hem TEM'den hem T beşten rahat ulaşabilirsiniz. İnşallah bundan sonra da başka etkinliklerde bir araya geliriz diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum. Sürçülisan ettiysem peşinen özür diliyorum. Arkamda dedikodu yapmayın ona göre, tamam mı? Sağ olun, var olun. Allah yardımcınız olsun. Teşekkür ediyorum.
Erdal, şu bizim hediyemizi bir.